Sevgili YouTube izleyicileri, bugün güne bir videoda daha başlamış bulunmaktayız. Şu anda Demirkır, Arap tavuğumuz, Berat tavuklarımız, bir tane astrolog ve bir tane de normal makine tavuğumuz var. Makine tavuğumuz da bu da Allah razı olsun Allah'tan, vallahi çok güzel bir hayvanımız. Sürekli <coughs> hiç yatmıyorsa bir senede, yani bir yaz döneminde 200 sefer gurk yatıyor. Maşallah var, nazar değdirmem yani hayvanımıza. Al horozumuz. Çok özenerek aldığım horoz. Ötüşünü bile beğendiğim horoz. Bir tane de nasip etti Allah. Şeyini çıkardık. Horozundan çıkardık. İnşallah bunu da büyüteceğiz. Bu da çok güzel olacak. Allah'ın izniyle. Leylek oğlum mu? Leylek. Uygunda bir şey. Leylek, uçan leylek. Nerede o? Bak diye geliyor, süzülüyor buraya doğru geliyor. Leylek leylek havada. Leylek oğlum mu? Leylek. Korkma. Beratlarımız, alorozumuz, Arap tavuklarımız, demir kırlarımız. Maşallah bayağı bir şeye bağladık artık kendimize. Kızım. Ah benim babasının oğlu kızlarımla. Ya hayvanları sevin. Hayvanların ağız dili olmayan bir Allah'ın yaratmış olduğu bir mahlukatlar. Şu anda da bunlara yeni bir yer yaptım. Gel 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 gel. Gel. Babam yine bu sefer karışık yamamış. Bayağı güzel. 150 lira falan almış. Şu anda güzel. Berat tavuk kızlarımız. Horozumuz da vardı. Horozumuz maalesef öldü. Allar kaldı. Al horozlarımız. Maşallah onlar da bu sene inşallah onları da biraz daha üreteceğiz. Gerekirse kuluçka makinesi, gerekirse yumurtalarından, gurklardan üreteceğiz inşallah Allah'ın izniyle. Biraz daha ilave yapacağız. Yeni genç tavuklarla. Horozları ayıracağız ikiye. Mecburen oğlunu ayıracağız çünkü baba biraz baskın geliyor. Gayet iyi şu Allah şükür.
Ha, bitirdim.